Türkiye son 10 yılda yaptığı yatırımlarla uluslararası çevre ödülü olan Mavi Bayrak sayısını plajlarda 174'ten 436'ya, marinalarda 12'den 22'ye çıkardı ve dünya sıralamasında ikinciliğe yükseldi. Mavi Bayrak çevrenin korunmasıyla plaj ve marinayı kullananların sağlığı ve güvenliğini korumayı hedefleyen kriterlere sahip. Bu özelliğiyle mavi bayraklı marinalar gerek tur operatörleri ve gerekse tatil programı yapanlar tarafından tercih sebebi oluyor. Diğer taraftan Mavi Bayrak, uluslararası alanda ve turizm sektöründe en çok bilinen ve kullanılan bir ödül programı. Uluslararası alanda merkezi Kopenhag'da bulunan Foundation for Environmental Education, ülkemizde ise Türkiye Çevre Eğitim Vakfı koordinasyonunda yürütülen Mavi Bayrak programında marinalar için 24 adet kriter bulunuyor. İşletmelerin sadece bir yıl için verilen ve her yıl yenilenen Mavi Bayrak ödülünü alabilmeleri için deniz suyu analizleri, çevre yönetimi, güvenlik ve donanım, çevre bilinçlendirme etkinlikleri başlıkları altında toplanan 24 kritere uyması gerekiyor. İstanbul'un en gözde marinalarından biri olan Ataköy Marina, 1994 yılından bu yana aralıksız olarak mavi bayrak almaya hak kazanmış Türkiye'deki ender marinalar arasında yer alıyor.